Ah, patronumuz şimdiden burada olmalıydı. Nerede bu? Ah, ben size burada beklemeniz için para ödüyorum. Bekleyin, başka işiniz de ne? Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allah Allah Ekber! Ay! Yardım edin! Ah, lanet olsun, bütün korumalarım öldü. Yardıma ihtiyacım var. Bu ses de neyin nesi?
Berk, beni özledin mi?
Ah! Oğlum takla attı lan bu. Düzeltemedim.
Right.
Ne yapıyorsun oğlum, manyadın mı ya?
<laughs> Daldı bu ha.
<laughs> Herkese merhaba arkadaşlar, ben Panzer, yani Berk Karataş. Görmüş olduğunuz gibi upuzun bir koridorda küçücük bir fare gibi bir şeyim. Yani Garry's Mod eğlenceli anların ilk bölümüyle karşınızdayım. Uzun lafın kısası, haydi şu koskocaman holdingi evi gezelim. Burada arkadaşlar evimiz 3 oda bir salon olduğu gibi koskoca da bir banyosu vardır. Banyonun içinde bir jacuzzi tarzı bir tane küvet.
Lan çık lan!
<laughs> Sen ne yapıyorsun orada Gökhan?
Çık!
<laughs> Ve yanında kim var?
Ben Gökhan Kalaycı, yani Dead Flow. Bugün Berk'in kanalına konuk olarak geldim. Hepinize iyi seyirler.
<laughs> Yıkanıyor ya.
<laughs>
Bak kenarda şey var, yıkama jelleri var.
Bakayım ne yazıyor. Bak bu şey köpüklü şampuan.
Pembe, yeşil ve turuncu. Ne bunun rengi? Bu rengin ismi neydi?
Şey sarı.
Arı.
<laughs> Rengin ismini unuttu. Berk gelsene, adam tuvaletin giderini yapmış.
<laughs> Bakayım. Bu çok parlak lan.
Bak bok deliği.
Oğlum sana bir şey söyleyeyim mi?
Aa.
Bu tuvaletin fena gideri var lan. <laughs>
<laughs> Ya siktir git ya. Aha.
Daha bir dakika.
Ne var burada?
Aa dur. Türkiye Cumhuriyeti Orman Müdürlüğü'ne geldim.
Ne?
<laughs>
Çık buradan, bok deliği bura.
Oğlum harbiden baya büyükmüş ha. Arkadaşlar harita baya baya büyük. Değişik tarz yapmışlar. Ben de anlamadım. Kendimi minyatür gibi hissediyorum.
Ya bu şey mantığı. CS 1.6 oynayanlar bilir. Rust haritaları vardır.
Aa, şey vardı.
O mantık yani. Böyle bir evde fare olarak geziyorsun işte.
Ocak mocak vardı, ölüyordun üzerine çıkınca. O geldi aklıma.
Aynen. Mesela şey vardı. Sıcak kahve vardı, içine düşünce yanıyordun amına koyayım.
Gökhan.
Ha?
Yatağın üzerinden gel zıplayalım, neredesin?
Değil mi?
<laughs>
Ranza var, ranzaya gelsene.
Geliyorum. Aa gördüm seni. Çok oğlum harita şey büyük yani, biz küçüğüz ya. Bir mesafeden bir mesafeye gidiş 5 dakika sürüyor be.
Bak mesela bir tane Rust haritasında yatakta zıplıyordun da böyle havaya uçuyordun ama.
Bak bunda onu yapmamışlar. Ama çimen sesi geliyor bunda da.
Aynen.
Gökhan.
Çimen sesi mi?
<laughs> Vallahi çimen sesi, gel maç oynayalım.
<laughs> Yorgan döşek sesi geliyor.
<laughs> Döşeme altında toprak var.
Bu arada gel bilgisayara gel.
Geliyorum.
Bu arada adam burada kendi Steam'ini falan koymuş bilgisayara. Tabii biz hemen onu sansürledik.
Evet arkadaşlar, reklama hayır. Burada adam haram oluyor.
Burada haritayı nasıl yaptığını göstermiş. Emek var harbiden. Bak Hammer'da yapmış.
Valve hamar arkadaşlar.
Aynen.
Chat kısmından diyor ne haber diyor. Cuma'ya geliyor mu diyormuş adam.
<laughs> Karşıda bir de çocuk odası var, oraya gel.
<laughs> Dur geliyorum. Çoluk çocuk odası be. Yalnız çok büyük harbi oda ya. Şey ev.
Aynen.
Üst katta mısın?
<laughs> Ama burası sanki böyle inşaat gibi.
<laughs>
Baksana şuraya bak. İnşaat şantiyesi gibi.
Alt tarafı zaten şeyi koymuş baksana. Metropol kurmuş adam buraya. Otoban falan döşemiş.
Evet Berk, ben kendi dünyama dönüyorum. Neredesin? Göremiyorum.
Gökhan ben kayboldum. Senin dünyana giriş yapacağım.
Dur. Gidiyorum ben.
Git.
Aa!
Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Beşinci boyut.
Bir de buraya boş bir alan yapmış arkadaş. Yapan arkadaş. Haritanın boyutunu bilmiyorum ama bayağı yüksektir çünkü burası da var.
GM Flat Glass'ın HD versiyonunu yapmaya çalışmış buraya da.
Ne yazıyor lan? Oyuncağın üstünde ne yazıyor? Army Man mi yazıyor?
Aynen Army Man. Iron Man'e özenmiş.
<laughs> Neyse gir.
<laughs> Hop daldım içeri.
Şurada kartpostal evler var.
Karton PR'dan adam sığınma evi yapmış ya. Kibrit kutusu.
Garaj yapmış buraya.
Vay lan. Adam baya değişik çıktı ha Rıza Baba.
Aynen. Burada bir radyo var arkadaşlar. Demin biz çalmayı denedik. Çalıyor da böyle tuhaf şeyler çalıyor.
Aa.
Testere müziği çalıyor.
Oğlum bu ne lan?
Ne?
Bu şeyin müziği değil miydi?
Aa! Aa! Aa!
<laughs> Kalp krizi geçirdi.
<laughs>
<laughs> Aa kalbim vardı dur gülmekten. <laughs> Dur ya, başka müzik var mı?
Çok az geliyor sesi bana müziğin.
Gökhan bu ne? Ghostbusters çaldı.
Gaz bastı.
<laughs>
<laughs> Gaz bastı.
Ben Orgeneral Panzer. Hazır ol.
Bak ama bak haritanın sana eksiklerini söyleyeyim. Genelde CS Rust haritasında eşyalarla etkileşim olur. Mesela ışığa geldiğiniz zaman bastığınızda ışık kapanır falan. Onları yapmamış arkadaş.
Ben şey beklerdim, şu pervanenin dönmesini beklerdim bu ışığa vurunca.
Aynen. İşte pervane falan döner de muhtemelen üşenmiş yapan arkadaş.
Ama oğlum bu haritada yapma kolay değil lan.
Ya biraz nesneleri büyük tutuyorsun o kadar. Gel çekmeceye girelim.
Bir dakika.
Neredesin?
Aşağı iniyorum dur. Lan öldü. Aa götüm gözüktü.
Ne oldu lan?
<laughs> Tövbe tövbe, Ramazan'dayız. Bakmayacağım oraya. Şeyim gözük, etek altım gözüktü.
Tamam gel. Neredesin? Çekmeceye saklandım, gel.
<laughs> Dur ben de geliyorum. Ha bu arada arkadaşlar bir şey demeyi unuttum, yoksa içime oturdu. Şimdiden videoyu like atmayı unutmayın ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Allah inşallah arkadaşlar tutan oruçlarımızı kabul eder. Ve böylelikle devam edelim. İçimde kalırdı yoksa.
Neredeyiz lan biz?
Kanka burası şeye benziyor.
Bu arada giriş sahnesi çektik.
Kapalı bir yer.
Aa, gel sana bir şey göstereceğim.
Neredesin? Gördüm.
Kütüphaneye gel.
Aa, League of Legends.
Ne yazıyor? DJ'in YC Mod Guide. What? What the fuck?
He? Okunuyor mu içine girince?
<laughs> Ya yürü git.
<laughs> Okunmuyor. Bu ne?
Raise your Dungers. J-Day. DJ.
Escars Handbook.
Bir dakika.
Escars
Escars Handbook mu?
<laughs> el kitabını çıkartmışlar.
Escars'ı genelde biz çok kullanırız. How the Saigon Everything.
Ha.
Yukarıda bir kitap daha var.
FC Firestorm City. Bunlar herhalde şey oğlum, adam çok değişik tasarlamış. Lan ne biçim hayal gücü var herifin.
Bu arada haritayı açıklama kısmında bulabilirsiniz.
Kayıt. Ah!
Başta bir sahne çektik arkadaşlar. Fazla uğraşmadık çünkü vaktimiz yoktu. Daha ileriki zamanlarda daha iyilerini çekeceğiz, size söz veriyoruz.
Aynı arkadaşlar, ne demişler? İşleyen demir pas tutmaz. Biz de tekrar geri döndük.
Aynen. Bu arada ben demin bir şaka buldum. Onu deneyeceğim şimdi. Gayet ilginç bir şey.
Çıkarsana.
Adam buna bayağı uğraşmış. Berk baksana şuna.
Bakayım. Ne bu kanka, ne işe yarıyor?
Oyuncak çıkartıcı. Bak oyuncak çıkacak şimdi. <laughs> Ne gereksiz bir şey oğlum bu.
<laughs> Oğlum. <laughs> Demeyeceğim demeyeceğim diyorum lan, ne tutacağım kendime. Ne böyle lan, çocuk doğurma makinesi gibi. Günah gireceğim şimdi, bir şey diyeceğim de.
Neyse dur.
<laughs> Allah'ım ya.
Bir tane de sen çıkar şey.
Şakalar.
Şaka çıkar.
Kanka bu ne demek?
Bakayım. Hacı bu hayra alamet bir şey değil ya. Oha!
Oho!
Gökkuşağı.
Abi Rainbow oldu ya. Gökhan Disco'ya geldi. <laughs> Çıktı.
<laughs> Sil. Ev yapmış bak adam.
Aa.
Bak. Şimdi ev session yapacağız. Ev içinde ev.
Ne oldu be, illet dondurdu. Aa.
Aa.
Oğlum bir dakika lan, çok güzel gözüküyor.
İçinde adam çarkıfelek yapmış.
Lan dondu dondu, oyun dondu, ne illet bu?
Çarkıfelek. Çarkıfelek diyorum, saat yapmış.
3 FPS 3 ne var bu evin içinde? Çık şuradan. Sil şunu Gökhan, oyun donuyor.
<laughs> Siliyorum.
Adam virüs yapmış bence.
Dur.
Evin içinde saat vardı kocaman.
Böyle şeyler beni korkuttu hiç böyle Ramazan Ramazan iyi şeyler değil mi var?
Bu ne abi? Bu ne yani şimdi?
Kanka adam yorulmuş, kasenin içine oturmuş işte.
Başka ne var?
Dur bakayım.
Automated Oil Derrick mi? Çalıştıran.
Oo.
Oha!
Bir dakika. Oo, sesi de çıkıyor lan.
Çok iyi lan.
Oğlum. Aa. Sen bana bunların 3 tane var, ben sana Amerika'ya fethedeyim Gökhan.
Bir dakika, bu ne fırlatıyor? Varil fırlatıyor.
İçi nasıl gözüküyor, dur. İçine gireceğim. Lan <laughs> İçine girecektim oğlum.
Dur. Bir tane daha bir şey çıkartalım.
Şu çıkıyor mu ya?
Ne o? Lan oyun kastı.
Bir dakika.
Neredesin?
Ah Gökhan!
Neredesin?
<laughs>
Dur geliyorum.
Gel şoför koltuğuna geç ama ben kullanacağım.
<laughs> Nasıl oluyor?
<laughs> Öyle.
Hadi gidelim.
Dıştan gözüküyor mu?
Nani nani.
Nani nani na.
Bir dakika, direksiyona baksana.
O değil, bizim tiplere bak, iki tane alakasız.
Direksiyona bana koymuş adam ya.
<laughs> Teybi de var arabanın.
<laughs>
<laughs> Oğlum ya, birimiz anime karakteri, birimiz terörist. Alakasız iki tane karakter polis arabasında.
Bu ne oğlum ya?
Ya git sil şunu ya. Aa, düşündüğüm şeyse tam bu haritaya göre bir şey.
Ne o? Ne?
Al şey değilmiş. Resimden koskoca gözüküyordu.
Al.
Kanka.
Oynayalım gel.
<laughs> Aynen ben diyecektim.
At.
Attım. Lan.
<laughs>
Lan. Oğlum kafama geldi. Topu. Gökhan bu.
İçine ağaç koymuş.
Gökhan.
Ha.
Sana bir şey sormam gerekiyor.
Yes.
Bu ne demek?
Abi yine mi? Bak bundan kötü bir şey çıkacak. Bilmiyorum.
Bas bakayım illete.
Ya yürü git ya. Bu ne oğlum ya?
<laughs> Kayıya bindim gidiyorum.
Dur bir daha basayım.
<laughs> Kayı.
Abi bu nedir yani? Bir dakika, kim yapmış bunu? Ben bunu Steam'den ekleyeceğim abi.
Kayı üretme makinesi. Ya kayı ne demek oğlum? Kayı diye bir şey mi var ha?
Kayık.
Kayık.
Oha!
Ne oldu?
Adam Ant-Man yapmış.
Error bende.
Error ya. Neyse.
Böyle mi bozuldu değil mi?
Ya sevindim. Ant-Man dedi. Dur yeni
Bakayım. Ben de bakıyorum dur.
Hovercraft yapmış adam. Hovercraft herkes yapıyor oğlum.
Ya dur, senin daha demin bulduğun şeye geldim.
Geç yap bakalım.
Gökhan.
Ha.
Çok değişik bir şey buldum.
Bakayım. Göster.
Al işte. Taret limit yetersizmiş.
Basement.
Ama ne ki bu oğlum?
Gire. Bu ne oğlum?
Üst kata nereye çıkıyoruz? Asansör var mı?
Asansör var da çalışmıyor bu.
Aa, bilardo masası var lan, gel.
Bilardo masası mı?
Allah çarpsın bak.
Nerede göremiyorum.
Üst kata, ikinci katta ilk oda.
Hadi oynayalım.
Bekle, bilardo şeyi çıkartıyorum, topu çıkartıyorum.
<laughs> Dur hadi oynayalım.
Dur. Hazır mısın?
Hazırım.
<laughs>
<laughs>
Hayal ettiğim gibi olmadı, onun yuvarlanması gerekiyordu yavaşça. Siliyorum şu illeti. Dur, şakalar geri geliyor.
Oha adam kazino yapmış. Dur dur dur.
Neredesin?
Gel altındayım.
Gökhan.
Çalıştır.
Kırmızıya basıyor.
Çalışmıyor. Bok gibi şey.
Aa, çalıştı. Oğlum ne hile yapıyorum burada, bile hile yapıyor adam ya.
Çalıştı.
Aa, şey buldum lan. Terminator. Ne diyor bu? Bir dakika.
Vursun kafama vur.
Numpad 8 8 diyor. İşe yaramıyor ki bunlar.
Yaramıyor mu?
Bomba atıyorum dur.
Bir dakika, çalışan bilgisayar diyor.
Kaç lan kaç. Ha. Bozuk bu ya.
Gel lan, çalışan bilgisayar yaptım.
Bakayım. Aa.
Çalışmıyor amına koyayım.
Yazmışsın işte, bir şeyler yazmışsın. Ne bu?
Yazılıyor mu?
Documents and settings.
Yok yazılmıyor.
<laughs> Bakıyorum dur. Kanka.
Hı.
Diyeceğimi unuttum lan. Vallahi. Dur, devam ediyorum şeylere bakmaya.
Gel yine enteresan bir şey buldum gel.
Bakayım.
İnsan sergisi.
Tövbe tövbe, ne şeyince bir şey oluyor mu?
Cam var, giremiyorsun ki. Bu ne oğlum şimdi dur.
Bileşik mi bunlar?
Yok bu başka bir şey.
Kırmızıya basıyorum, yeşil yanıyor.
Ne oluyor lan?
Ya oğlum ya, ne abuk sabuk şeyler yapıyorlar. Bu ne peki?
Bakayım.
Mix al yazıyor ama.
Çalıştır. Bir dakika bir dakika bir dakika.
Aa, mikser.
Ne?
Mikser bu.
Mikser yapmışlar.
Render makinesi.
İçine giriyorum dur.
Kanka kapağı çıkıyor.
Berk çalıştır.
Hazır mısın? Dur kapağını kapatayım da içeride kal.
Aynen çalıştır.
Evet arkadaşlar, şimdi Gökhan'ı renderliyorum. <laughs> 3 2 1.
<laughs>
<laughs> Dönüyor.
Lan!
<laughs> Başın dönüyor mu?
Aha öldüm.
Tam kapattım, öldüm ben.
Rendenin içine düştüm. Suyum çıktı.
Çok değişik yapmış lan. Gökhan.
Hı.
Son bir bilet daha çıkartıyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Tabi bulabilirsem. Şu işe yarar mı acaba?
Artık zenginim ben. Bu ne lan? Error.
Artık ben zenginim.
Bu ne lan? Transformers.
Transformers. Ve evet arkadaşlar, bir bölümün de sonuna burada gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki video ile görüşmek üzere. Eğer videoyu beğenmediyseniz videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Eğer yapmamızı istediğiniz bir şey varsa yorum atmanızı rica ediyorum. Ve son olarak da abone değilseniz abone olmanızı rica ediyorum. Bir sonraki videoyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, benimle kalın. Hoşça kalın.